Herkese merhaba arkadaşlar diyecektim. Boş ver. Niye? Burada bir şey söylemeye geldim. Abi yüzde bir milyon kişi koletin et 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 kırın et aşık olduğunu söylüyorlar. Gösteriyoruz birazdan. Abi o oh, o onal, onallar var ya oy, oyunu da oynamamışlardır abi kulet Spike'a, etkar bir abi şunu bir artık abi şunu bir artık